Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir seriye adım atıyoruz. E, bu seride Azerbaycan olarak oynayacağım ve Safevi'yi kurmaya çalışacağım. E, harita ölçeği kaç olsun? Harita ölçeği yüz bu kadar olsun. Zorluk normal. Savaş savaşçısı klasik. Oyun hızı yüzde yüz. A I, saldırganlık yüzde elli olarak oyunumuza başlıyoruz. Yani yeni serimize resmen başlıyoruz. Şimdi direkt bizim amacımız Safevi'yi kurmaktı. Fakat burada Safevi yok. Yani bunu kurmuştum ben. Safevi yok. O zaman Azeri İmparatorluğu neymiş? Ben yarattım bunu zaten de. O zaman Azeri İmparatorluğu mu kursak biz? Tamam, biz Azeri İmparatorluğu kuralım o zaman. Tabii ki ilk hedefimiz Ermenistan'ı fethetmek olacak. Ya da Azeri İmparatorluğu'nu kurmayak o zaman ya da. Bence de kurmayalım. İlk önce yirmisini araştırmaya vereceğim. yirmi araştırma. Şimdi on beş on beş ise nüfus artış. on beş on beş. Tamam, böyle olsun. on altı on altı. O yapsın. Yatırımlar. E bizim başlıca ilişkilerimizi iyi tutmamız gerek. Biz Türkiye, İran ve Rusya ile ilişkilerimizi iyi tutmalıyız. Yoksa hiç iyi şeyler olmayacak. Geliştir abi, geliştir, geliştir. Hep yeşil olsun böyle. Aslında benim dünya ile ilişkim iyi ya. Sadece şu ülkelerle biraz kötü, o kadar. Ben Türkiye ile müttefik olacağım, olacağım. O zaman biz de bir ilk fethimizi gerçekleştirsek mi? Değil mi? üç bin bas. Tutma, tutturdum. Dur, para yok, para para. Para hemen azalmaya başladı bak he. Ne kadar azaldı. Bir altı bir neyse, hemen ben savaşımı ilan ettim.
Ve ilk fethimizi resmen Ermenistan üzerinden gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Sadece bir turda hep tüm Ermenistan'ı işgal ettik. Gyumri kentinde asimile ettiğimize göre tamamdır. Aslında kolay bir sefer oldu. Şu orada İtalya diyeyim. Ee, şuradaki kaleye. Şurada bir kale inşa edeyim ben be. Pardon, gözetleme kulesi. Bir de kale. Ne olmaz. Ha, dur. Şu an Rusya ile falan ilişkilerim nasıl? Tamam, güzel. Geliştireyim ben hala. Hala geliştireceğim ben ilişkilerimi. Azıcık bir para artsın be. Kim ilişkilerimiz tamam, yine güzelmiş. Türkiye ile ilişkilerim güzel. Türkiye'yle ben ittifak olmayı düşünüyorum. Sen olasılık düşün. Çünkü ben bir yine edeyim. Kabul etmedi. Aa, benim medeniyet gücüm de az bir de. O yüzden medeniyetimi güçlendirmeliyim. Mesela Türkmenistan'ı ele geçirebilirim. İki dakika arkadaşlar ve şey yapmam lazım, kapatmam lazım iki dakika. Nereden kapatılıyor? İki dakika. Geldim arkadaşlar. Devam edelim. Biz şimdi Türkmenistan'ı ele geçirebiliriz. Çünkü adamlar hem bizden daha güçsüz hem de ekonomileri bizden daha az. Kat kat az. Ve şeyleri de az. Nüfusları da az. Yani öyle fazla değil abartılacak kadar. Abartılacak kadar nüfusları yok adamların. Ben bu adamları yani bir on bin ya da dokuz bin ordu ile işgal edebilirim.
Param ne zaman artık bir dur. Yeter, bıktık dediği an hemen şey, e, artık ordu basmayı bırakacağım. iki yüz daha. Ha, tamam. sekiz bin orduyla biraz zor olacak. Şimdi hemen savaşımı ilan ediyor, ediyorum. beş yüz. E, dört bin buraya. Kalan da buraya. Biraz zor olacak başkentlerine girmemiz. Doğru demişim. Adamlarda zaten öyle abartılacak kadar ordu da yokmuş. Kaydırma yapalım şöyle. Orada tamam. Adamlar tur boyunca saldırı gerçekleştirmedi. Biz de o zaman saldırabiliriz. Ve güzel. Hepsini alabiliyor mu? Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz maalesef. Önemli kentleri alabiliyor, al, aldık. Şuraya almayacağım. Oraya almayacağım. Bekle, nasıl yapsam? iki. Bu kadar alabiliyorum. Tamam. Ve şimdi asimile etmeye başlayalım. Bu arada azıcık böyle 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 falan falan böyle konuşabilirim. Eğer yaptı, eğer yaptıysam özür dilerim. Bayağı yaptım hatta da. Neyse. Azerbaycan rengini değiştireceğim. Değiştireceğim ve yeşil, açık yeşil olsun. Açık. Burada ordu zaten burada şey, yani nüfus fazla yok. Ha, bir şey denemiştim de fazla. Şimdi tamam. Rusya ile Türkiye ile ilişkilerim geç, gelişmiş. Bakalım ittifak. İlişkiler ile medeniyet gücünden eksi dokuz puan yiyoruz. Azıcık daha ilişkilerimi arttırmam lazım.
Ay savaş ilan etme sakın. Az daha savaş ilan edecektim. Biterdim. Bence artık bir yatırım yapma zamanı geldi mi? Geldi. Ben bence yatırımlar yapayım. Yatırım lazım bu arada gerçekten. Gerçekten yatırım yapmamız lazım bizim. Ve bizim saldırmazlık paktı imzalayalım. Rusya falan şunlarla. Hepsi kabul etti. Çok rahatım ben. Bir de e, Kazakistan ilişkim kötü. O, onun, onun için yapacağım bir şey yok. İnanın yok. Ee, Büyük Gürcistan'ı işgal edebilirim. Ee, e, başka ne yapabilirim? Başka Türkmenistan'ı da işgal edebilirim. Herhalde bu, bu bölümlük sadece Gürcistan ve Türkmenistan'ı işgal edebileceğimi düşünüyorum. Çünkü yani o kadar Gürcistan ve Türkmenistan'ı işgal ettiğimizde zaten bence bu bölümlük yeter, yetecektir bize. Ben öyle, ben en iyi ben öyle. Bence ben öyle düşünüyorum. E bir de böyle bir sonraki bölüm Samsun Krallığı'nda fethedebiliriz.
Türkiye sen misin?
Yok değilim. E şimdi e, biraz daha yatırım yapalım. Paramız bitene kadar yatırım yapacağım ben. Ki internet zor çekiyor böyle. E, yapacak, biraz yavaş olur olacak, kusura bakmayın, çok özür dilerim. Önce bir Azeri İmparatorluğu'nun sınırlı sınırları. Gürcistan varmış. Şuralar varmış. İran'a savaş etmeli miyim? Etme bilmiyorum. Bence bu serilik bu kadar yapalım. Bir sonraki seri daha da fazla çekeceğim. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.